Konuştum sevgili. O dedi çok var öyle dedi.
Bir daire artı üç daire, dört daire eşit dört daire.
Ee, şeyde listemde abi dedi. Yani bir yapı denetim veya bir e, yıkım uzmanı gibi gidiyor duvarlara, gidiyor kolonlara. Yani e, balyozla falan da değil, eliyle sadece çekiyor ve ne, nasıl, o duvarların nasıl döküldüğünü, sıvaların nasıl
İki daire artı iki daire eksi
Eşittir.
döküldüğünü, demirlerin nasıl eridiğini
eşit dört.
Eş, eşittir.
bizlere gösteriyor.
Eşittir dört.
Acele etmemiz gerekiyor.
Dört daire.
Hem de çok acele etmemiz gerekiyor.
Üç daire artı bir daire eşit
Ecek acakla değil, yapıyorum, yaptım demek zamanı şu anda ama e, tren
Eşittir.
eşittir üç.
gidiyor.
Dört.
Dört daire.
Enflasyon diyeceğiz.
Üç, dört, beş, altı.
Enflasyon deyince tabii aklınıza ilk gelenler evet bu enflasyon
Dört daire.
Dört daire.
sepetinde gıda malzemeleri var ya diyorsunuz.
Hı.
Gıda malzemeleri can yakıyor.
Dört daire
Öyle yapılan araştırma onu gösteriyor aslında.
Üç daire, dört daire daha kaç yapar?
Son beş yıllık, son beş yılı hesap edilerek, son beş yılı hesap ediliyor.
kaç yapar? Say parmaklarına.
TÜİK'in
Üç daire, dört daire daha.
tabii ki bahsediyorum. Bu veri de TÜİK'e ait. Son beş yılda gıdaya, sadece gıdadan bahsediyorum bakın. Gıda yüzde seksen beş zam.
Yedi.
Bravo.